Star'ın yayınlandığı ilk günden itibaren zirvedeki yerini koruyan dizileri kısa bir süreliğine izleyicisine veda etti. Gelin şimdi milyonları Star'da buluşturan dizilerin sezon finallerinde neler yaşanmış bir bakalım. otuz altıncı bölümü geride bırakan Yalı Çapkını'yla başlıyoruz. Ferit'le Seyran'ın hikayesi Antep'te başlamıştı. Kader onları bir kez daha her şeyin başladığı yerde bir araya getirdi.
Unutmamışım değil mi?
Nasıl yani? Baklavalarımı mı aldın?
Çocuklar alın götürün. Al al al. Doya doya yiyin. Benim için de yiyin ha.
Ya niye yaptın şimdi böyle bir şeyi?
Ne yapsaydım? Dikkatini çekmenin başka yolunu bulamadım. Bak öyle de oldu.
Ya sen manyak mısın? Geri zekalı.
Düzgün konuş benimle.
Akılsız ya.
Ben senin aklını almayabilirdim de. Dua et İstanbul'a dönüyorum.
Ay. Ay çok özür dilerim, kusura bakmayın. Ben toplarım.
Tamam abla, ben toplarım.
Pardon. Antep fıstığı var mı?
Anlamadım.
Antep fıstığı diyorum sana. Bulunur mu?
Affedersiniz, kimse yok mu? Vakkas Usta. Kimse yok mu?
Ablacığım, ne vardı sizin?
Ferit.
Seyran.
Ne yaptın sen? Niye geldin?
E söz verdim çünkü sana. Ağlama sakın. Bak ben buradayım Seyran. Geldim. Çok özledim seni.
Ferit.
Ne oldu?
Takip etmişler seni. Sakın dışarıya bakma, tamam mı?
Ne? Emin misin?
Eminim.
Ferit, gitmen lazım. Gitmen lazım, yalvarırım sana. Lütfen. Durma burada lütfen.
Gideceğim Seyran. Ama seni alıp öyle gideceğim. Sen bu dışarıdaki çam yarmasını halledebilir misin?
Halledeceğim ama...
Ama sığmaması yok Seyran. Seni almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Ferit sözünü tuttu. Ancak o sabah Seyran'ın peşini bir türlü bırakmayan Tarık da oradaydı. Tarık'ın silahından çıkan kurşun Ferit'le Seyran'ın yolunu kesti. Şimdi herkes dizinin yeni sezonunda neler olacağını merak ediyor. Gelelim Ömer'e. Tuna'yı Haluk'un elinden alan Ömer ve Gamze yepyeni bir hayata başlamaya hazırdır.
Annenle ben sana haber vermeden evlendik. Haklısın. Öncesinde seninle konuşmalıydık. Ama eğer birine kızacaksan sadece bana kız olur mu? Çünkü sana söylemesine fırsat vermeden ani bir evlilik kararı almaya zorladım ben anneni. Bunun için de senden tüm kalbimle özür dilerim.
Onu anladık. Ya sonrasında peki? O zaman niye söylemediniz?
Sonrasında Ömer söylemem konusunda çok ısrar etti aslında. Ama ben söyleyemedim. Onca koşturmanın, oraya buraya savrulmanın arasında bir de ben seni üzmek istemedim. Özür dilerim.
Amacım senin baban olmak değil. Onun yerini almak da değil. Ama seni çok sevdiğimi bil, olur mu?
Ben de seni sevdim. Ama öğretmenim olarak. Annemle evlenip de babam olacaksın diye değil. Ben annemin babamla evli olmasını istiyorum.
Bütün bunlar yaşanırken öfkesinden deliye dönen Haluk, Reşat Hoca'nın evini basar ve babaannesinin yaralanmasına sebep olur. Ademoğlu ailesi hastanedeyken de Gamze ile Tuna'yı saklandıkları yerde bulur.
Kırın camı. Buyur abi.
Ömer, babaannesinin ölüm kalım savaşı verdiği hastanede gözyaşı dökerken, sevdiği adamla çocuğu arasında kalan Gamze de havalimanında gözü yaşlı kaderine doğru çaresiz bir şekilde yola çıkmaya hazırlanıyordur. Gelelim çöp adama. Peri ile Tamer'in hayatında tam her şey yoluna girmiş ve onlar bebeklerini kucaklarına almışken ikiliyi bekleyen kötü sürpriz her şeyi bir anda alt üst eder.
İster iyi olun, ister kötü. Bazı şeyleri unutamazsınız. Ve ne olursa olsun bazı suçların affı yoktur.